Emirhan ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Hexxit serisine başlıyorum. Dur, harita neyse. Hexxit serisine başlıyorum arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Neyse biz hemen şöyle alttan girelim. İki tane yeter şimdilik. Çünkü hemen kendimi... Ay yok yetmezmiş lan. Crafting table alayım, bir tane daha kırayım. Arkadaşlar serilerim, Minecraft serilerimden birini götüreceğim. Büyük ihtimalle o seri şey serisi olacak. Skyblock. Hatta arkadaşlar yani bir daha çekmeyecek olabilirim Skyblock. Zaten sevmemiştim arkadaşlar. Oh gel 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 gel. Ay da dur la, bu da güzel. O ne lan? Ana çok güzel. Ama kır kır kır. Ne oluyor lan? Olmadı. Neden olmadı bu? Olmuyor. Bu ağacı tamam. Kara sevda. Bir dakika lan. Abi şuralar ne böyle?
Durduk yere şurayı işaretledim. Ah, ok çıktı. Tamam. Şimdi buralarda maden var. Hemen şuradaymış. Biz crafting table'ı bıraktık mı orada ya? Ne yaptık biz be ya? Hele böyle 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 be ya. Kala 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 ya. Kara sevdam gözüne. Du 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 du. Yürüyemiyorum. Hop. Hop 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 hop. Aha burada. Tamam şimdi yeniden koy. <laughs> Abi çok fake oldu lan. Tamam şimdi. Kara sevdam göz bebeğim seni severim. Ana ben bonus şey yaptıydım, onu niye almadım lan? Onu niye almadıysam bunları yapmazdım yani, onları atardım yani, ama bulamamıştım da var. Neyse biz şimdi madene doğru gidelim. Allah, korktum lan. Işığın olmasından korktum. Taşı boşu boşuna harcamıyorum. Lapis. Aha. Allah'ım. Kolum. Ya kolum. Şunu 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 şunu. Gereksizler bu. Bunu bunu bunu. Ve bunu koy. Tamam.
Lapis lazuli, lapis lazuli. Benim adım lapis lazuli. Oh ya. Kömür bulduk ya. Of ya. Na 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 na. Aha demir de bulduk. Abi ne kadar ballıyız lan. Kömürün erasında, evet erasında demir bulduk. Kır kır kır. Abi ne kadar çok. Dur ya, şunu bir gelsin. Bakayım başka var mı? Aha şurada var. Görmemişim. Başka da yok. Zıplayamıyorum. Abi şöyle bir elmas bulsak. <clears throat> Direkt başından. Daha da bulamıyoruz tam. Bütün madenimiz oymuş. Şunlar ne ki? Allah anam. Hocam yapamıyorum. Hocam yapamıyorum. Peaceful'da mıyım şu an ben? İyisi de oynayalım şimdilik. Çünkü hiç acıkmadım falan. Dedim ne oluyor? Buraya yapsam olmaz. Şu taraflara yapsam. Arkadaşlar bu sırada kardeş kanalımı incelemeyi unutmayın. Gerçekten güzel videolar mı çekiyor bilmiyorum ama. Zaten bir tane videosu var. Şöyle dağın tepesine yapalım evi. Buraya yapalım kural. O maden.
Madenin içine yapalım evi. Madenlerin içine yapalım madenlerin. Aha demir buldum. Demir değilmiş. <coughs> Ölüyorum. <coughs> Benim adım Lapis. Soyadım Lazuli. Benim adım Lapis Lazuli. Lazuli, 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 Lazuli. Ananı satayım, bu ne? Gel lan buraya. Şerefsiz. Şerefsiz. Abi zoom yok mu bunda? Bir dakika. Olması gerek, olması gerek. Olması gerek, olması gerek, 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 gerek. Aa burası iyi lan. Lan. Ben beğendim burayı. Kara sevdam göz bebeğim. Kara sevdam göz bebeğim. Kara sevdam göz bebeğim. Kara sevdam göz bebeğim. Seni alırım denize götürürüm. Hadi be yetsin be koçum be. Hadi be Ali Kefal. Hadi be koçum. O zaman şekilli şukulu yapacağız oraları. Çok şekilli şukulu oldu gerçekten. Abi akşam oluyor ya. Yatağım da yok. Şöyle, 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 bir de şöyle yapayım. Tamam. Sanki şekilmiş gibi olsun. Böyle yapayım, böyle yapayım, böyle yapayım. Arkadaşlar ben evi yatağı yapıp hemencik bir dakika şunu size yapayım sonra gidiyorum. Bir dakika. Hadi lan anam düşüyordu.
Tamam. Şimdi hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şöyle kapı falan yaptım. Sonra şuraları düzelttim. İşte böyle. Şimdi bu gelsin. Bu gelsin. Şimdi bununla bir ekmek yapayım. Sonra bununla bir yapayım. Tamam. Hele bir şu fırında. Tamam şimdik. Ne yapalım? Acıkmışım. Şunu yiyelim. Bunu koyalım. Şunu alalım. Şimdi kendimize bir tane kılıç yapalım. Kazma yapalım. Balta yapalım. Bir tane daha kılıç yapalım. Tamam. Tamam arkadaşlar, hemen şöyle. Bilmem A'dan Z'ye sanırım. Uyuyalım hele bir. Bir dakika. Tamam. Şimdi dışarıya çıkalım. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Tohum çıktı lan. Ha, şuradan şimdi girelim. Dalalım. Allah beyaz. Allah hadi. Dönerek yapıyorum.
Aha demir. Aha lapis lazuli. Aha bir daha demir. Aha bir daha lapis lazuli. Lapis lazuli bir işe yaramıyor ki. Parlak değil mi video kalitesi? Evet. Zaten parlak olmasa hiçbir şey görünmez. Değil mi? Evet. Neyse. Buradan şöyle yapayım. Sonra bunu şöyle yapayım. Sonra bunu kırayım. Sonra bunu böyle yapayım. Sonra bunu böyle yapayım. Allah yukarıya kadar hep kaza kaza mı çıkacağız ya? Ama. Ah ah ölüyorum. Korktum lan. Ah ah ölüyorum. <laughs> O neydi? O neydi lan? O neydi kız? O neydi kız? Bu sırada arkadaşlar Marina Joyce olayını duydum. Umarım gerçek değildir. Gerçekse de yani üzülüyorum. İnşallah gerçek değildir. İnşallah yani bir prim olayıdır. Neden inşallah diyorum? Çünkü yani öyle bir şeyin gerçek olması bize gelmezse var ya. Gelmedi. Gelmedi. Abi ciddi misin? Gelmedi. Ama taşa geliyorlardı yani. Kızlar da geliyor taşa çünkü onlar taş gibi seviyor. Ötlek sevmiyorlar. Ötlek sevmiyorlar. Şu an hiçbir şey göremiyorum yani. Görme kalitem şu an %0. Suyun orada mı doğacağız? Aha kömür. Kömür buldum, kömür buldum. Kömür buldum, buldum, buldum. Kömür buldum, kömür Kömür buldum, kömür buldum, kömür buldum, kömür. Ananı satayım, o ne? Sanki korku haritası, Allah Allah. Neyinden korkacağım diyormuşum, cidden aniden bir şey çıkıyormuş. <gasps> Diyormuş, diyormuş. Der mi der yani, neden demesin. Neden yani diyemesin değil mi yani. Allah düşün. Sıcak çikolatam da geldi. Allah ölüm. Karıştırayım biraz. Bakın şu ses çok güzel bir ses. Marina Joje. Joje. Ta nereye gitti? Ha. Biz nereden geldik? Nereden çıktık yani? Hiç anlamadım. Ay anam. 10 tane oldu. Güzel. Oh yeah. Come on. Boşu boşuna göndermeyelim. Şimdi bir sürü lapis lazuli oldu lan. Odunum da yok ki şey yapmak için. O zaman hemen odun alıp geleyim yani. Ya odun dedim. Aynen odun. Tahta değil. Aa, düşüyorum, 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 düşüyorum. Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Bari gelmişken birazcık daha kazalım ya. Anam birden mouse dön lan. Ana ne oluyor lan? Bir dakika. Ara tuzak şey değil mi lan? Tamam şimdi. Şunu bir şöyle yapayım. Sonra şöyle. Tam bunları bir de alayım. <coughs> Değilmiş. Dağılmış, dağılmış.
Kara sevdam göz bebeğim. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Like tuşuna basın arkadaşlar. Like, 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 like. Like tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı, kanalıma daha sonra abone olmak istiyorsanız da yine abone olmayı. Neyse arkadaşlar, kısaca abone olun, videolarımı beğenin. Bu kadar. Tamam, şunları da koyayım, bu kadar olacak. Böyle iyi. Neyse arkadaşlar.